Merhaba arkadaşlar, Börü Hoca Coğrafya kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün yine size gençler hem A Y T hem T Y T'den beş tane soru hazırladım. Güzel sorular. Şimdi o sorulara bir bakalım gençler. Ee, M S Ü sınavından da çıkıldı. Çıkıldıktan sonra M S Ü sınavına bir baktık. Baktığımızda arkadaşlar e, genellikle hep söylediğimiz doğal afetlerle ilgili sorularımız, nüfusla ilgili sorularımız, iklimle ilgili sorularımız e, geldi. Yine onlarla ilgili sorular bekliyoruz ama hiç belli olmaz. Belki konular arkadaşlar değişebilir. Ondan dolayı da bütün soru tiplerini bilmemiz gerekiyor. Evet, bakıyoruz soruya. Evet, şöyle bir soruya baktığımızda gençler, yalnızca sıcaklık ve basınç ilişkisi düşünüldüğünde o zaman sıcaklıkla basınç ilişkisini düşünüyorum. Ocak ayında diyor. Buradaki kelimemiz arkadaşlar ocaktır. Ocak ayı bizim için önemlidir. Çünkü Ocak ayında hemen yapmam gereken şey kuzey yarımkürenin kış, güney yarımkürenin yaz olduğunu bileyim. Ocak ayında numaralanmış alanlarda oluşan basınç merkezleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye soruyor. Şu aşağıdaki yuvarlaklardan bir şeyler anlamamız gerekiyordu. Ama kış ve yaz, hemen şuradan bir ekvator çizgisini çizeyim. Kuzey yarımküre ve güney yarımküreyi de bileyim. E bunu bilirken de arkadaşlar şunu da bilmem gerekiyordu. Yüksek basınç dediğimde aklıma soğuk, alçak basınç dediğimizde aklımıza ne geliyordu? Sıcak geliyordu. Bunu öncelikle bilmem gerekiyordu. Bir de şunu bilmem gerekiyordu. Karalar erken ısınır, erken soğur. Ama denizler geç ısınıp geç soğur. Bunu bilmem gerekiyordu. Ve bir de aşağıdaki o yuvarlakların ne anlama geldiğini bilmemiz gerekiyordu. Şimdi Ocak ayında kuzey yarımküre kış. Kış olunca arkadaşlar karalar nasıl olacak? Soğuk olacak. Bakalım kara var mı? Var. Şurası o zaman kara parçası. Yani burası Sibirya. Kışın Sibirya nasıl olur? Soğuk olur. E soğuksa hangi basınç olur? Yüksek basınç olduğunu bilmem gerekiyor o zaman bunun. Burası ne? Okyanus. Denizin içi. E denizin içi ise o zaman biraz daha ılıman olur. Ilıman oluyorsa ne olacak? Alçak basınç olacak gençler. Güney yarımkürede mevsim ne? Yaz. Güney yarımkürede mevsimimiz yaz mı? Evet, yaz. E o zaman yazsa gençler okyanuslar nasıl olacak? Karalar sıcak olurken okyanuslar soğuk olacak. Bu ne? Okyanusta. Nasıl? Soğuk. Hangi basınç? Yüksek basınç olacak. İki nerede? Karada. Karalar nasıl? Sıcak. E o zaman sıcak olacak ve alçak basınç olacak. Şimdi bunu yaptıktan sonra artık soru bitti gençler. Bir de şuna bakacağım tabii ki. Ben buradan ne anlıyordum? Yarım küresini anlıyordum. Oklar dışarı doğruysa yüksek basınç. Birleştirdim, S harfi çıktı. Kuzey yarım küre oluyor. O zaman yüksek basınç kuzey yarım küre. Birin olduğu yer neresiydi? Burası. Ne alacağım ben? Y B. Yani yüksek basıncı alacağım ve kuzey yarım kürede. Hem S hem yüksek basınç çıktı. O zaman bu doğru. Alçak basınç çünkü içeri doğru girmiş. Gitti.
Dışarı doğru yüksek basınç S çıktı. Bunun da olma ihtimali var. Bu dışarı doğru çıktı. S hem yüksek basınç hem kuzey yarımküre. Bunun da olma ihtimali var. İçeri doğru girdi. Alçak basınç. Bunun olma ihtimali yok. Hemen ikiye bakıyoruz. iki nerede? Avustralya. Sıcak dedik, alçak basınç dedik ama güney yarımkürede. O zaman Z harfi çıkmalı. Alçak basınç olacak. Yük dışarı çıkmış, yüksek basınç gitti. İçeri girmiş alçak basınç olabilir ama biz B'yi zaten önceden halletmiştik. Şurası içeri doğru olabilir ama S harfi çıktı. Z çıkmalıydı, gitti. Şu da gitmişti ve bu kaldı. Z harfi çıktı ve alçak basınç güney yarım küre. Hemen üçe bakalım gençler. üç alçak basınç kuzey yarım kürede olacak. üç alçak basınç ve kuzey yarım kürede. Bu da oldu. dörde bakalım. dört neredeydi? Aha da buradaydı. Soğuktu ve güney yarım küredeydi. Yüksek basınçtı ve Z harfi çıkıyor. O zaman cevabımız bu oldu gençler. Varyasyonlu bir soru. Güzel bir soru. Ee, gelirse de inşallah arkadaşlar kaçırmazsınız. Yine basınçla ilgili bir soru. Aşağıda batı rüzgarlarına ait bazı özellikler verilmiştir. Batı rüzgarı dediğimiz sürekli bir rüzgardı arkadaşlar. Unutmayacaktık. Şöyle bir tane dünya çiziyorduk. sıfır, otuz, altmış, doksan. Ya'ya yazıyorduk. Rüzgar da daima Y'den A'ya doğru esiyordu. Y'den A'ya, Y'den A'ya, Y'den A'ya. Ekvator bölgesine alize, orta kuşaktakine batı, kutuptakine kutup rüzgarı adını veriyorduk. Bu rüzgarların adı sürekli rüzgarlardı. İşte bana burada batıyı sormuş. Orta kuşak otuz altmış enlemler arasında etkilidir. Evet, bilgimiz doğru. Zaten doğru bilgileri vermiş. Dinamik yüks-, dinamik basınç kuşakları arasında oluşur. Orta kuşak neydi? Temel Dursun dünyayı turladı. Evet, otuz altmış dinamik basınç doğru. Kuzey yarımkürede güneybatıdan kuzeydoğuya, güney yarımkürede oradan oraya esiyor. Evet, bilgiler zaten doğru verilmiş. Türkiye batı rüzgarları kuşağında yer almasına rağmen batı rüzgarlarının Türkiye'de etkisini kaybetmesinin nedeni matematik konumunun uygun olmaması. E, orta kuşaktayız. E, orta kuşakta batı olur. Matematik konumda mükemmel uyuyor. O zaman bu yanlış. Yer şekillerinin yüksek ve engebeli olması yanlış. Kıtanın iç kısımlarında kalması. Evet, orta kuşağın hepsinde etkili. Ama tabii gençler orta kuşaktan gelirken de bize gelirken doğal olarak biz tam böyle Asya, Afrika, Avrupa'nın tam arasında olduğumuz için bize doğru gelirken de ne oluyor? Etkisini yitiriyor gençler. Ama hep şöyle bir şey batı rüzgarını yaptığımız neresi burası şöyle? Avrupa. Yani İngiltere. İngiltere'ye batı rüzgarı Gulf Stream çok güzel gidiyor. Okyanustan gidiyor çünkü. Okyanusta zarara uğramıyor. O zaman kıtaların iç kesimlerinde olması cevap olacak. Üç tarafının denizlerle çevrili olması ve soğur basıncının da etkisi etkili değil. Demek ki biz de çok fazla değil karaların içinde kaldığımız için. Şu soruya bakalım. Varyasyonlu yine bir soru. Dünya haritasında numaralanmış bölgelerde e, görülen iklim tipinin benzerinin Türkiye haritasında harflendirilmiş alanlarla hangisine benzer diyor iklimler. Bakalım şimdi gençler. Hemen biraz önce de dedim ya, böyle okyanus akıntısı geldi geldi, batı rüzgarı geldi. Burada ılıman okyanusu ortaya çıkarttı. Türkiye'de ılıman okyanus dediğimde aklıma Karadeniz gelir. Yani Karadeniz iklimi geliyor. Baktığımda aman şunu Karadeniz iklimi olarak almıyoruz tabii ki. Kıyıdan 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 Karadeniz iklimidir. O zaman L'nin olduğu yer Karadeniz kıyılarında olduğu için Karadeniz iklimi vardır. iki L'dir o zaman gençler. Şuna baktım, hep dediğimiz Avustralya'nın güneyi bizim Akdeniz'in güneyi, yani e, Türkiye'nin güneyi gibi. Bunun güneyinde hangi iklim görülüyor? Akdeniz iklimi görülüyor. Türkiye'de Akdeniz iklimi bele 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 Güney Marmara'yı da alıyorum. A o zaman A'ya bir diyorum. Uç karasal. Ele var mı bizde karasal? Var. M'ye de o zaman uç adını veriyorum. A'ya bir dedim. L'ye iki dedim. M'ye üç dedim. Cevap o zaman Ardahan oldu gençler. Evet, bunu da böylelikle bitirmiş olduk. Şimdi başka bir soruya geldik. Aşağıdaki tabloda bazı iklim ve bu iklimlerin oluşumunda etkili olan faktörler verilmiştir. Buna göre hangi iklim tipinin oluşmasında etkili olan faktör yanlıştır? Muson eksen eğikliği. Eksen eğikliği eşittir yıllık hareket diyebiliriz. Yıllık hareketin oluşmasıyla yaz olur, kış olur. Musonun oluşması da yaz musonu olur, kış musonu olur. Yani eksen eğikliğidir, doğru. Ekvatoral, dünyanın şekli. Ekvator niye hep sıcak? Dünyanın şeklinden dolayı doksan geliyor, kutba gelemiyor. Ekvator o zaman hep ısınıyor, hep sıcak, hep sıcak. Sebep dünyanın şekli. Batı rüzgarı, ha bugünkü sorularda paso bu çıktı. Batı rüzgarı sıcak okyanus akıntıları, okyanus iklimi mantıklı. Dünyanın günlük hareketi çöl. Evet, dünyanın günlük hareketinden dolayı dinamik basınç kuşakları oluşuyor. Ve dinamik basınç kuşaklarından dolayı da günlük hareketin, yani günlük sıcaklık farkından dolayı çöllere sebep oluyor. Kara ve denizlerin yarım kürelere dağılışı Akdeniz değildir. Yani şu değildir gençler. Akdeniz'in oluşmasının sebebi matematik konumdur. Çünkü dünyada sadece otuz ve kırk enlemlerinde görülür. Cepheden dolayıdır. O yüzden de bu yanlış olacaktı Akdeniz. Matematik konumdur. otuz kırk enleminden başka deniz de yoksa, otuz kırk enleminde de değilse orada olma ihtimali yoktur gençler.
Evet, bakalım şimdi şöyle bir soru var gençler. Evet, böyle bir soruya baktığımızda hemen şu şekli gördüğümüzde hemen kalkeri gördüğümüzde ne yazacağız? Kireç yazacağız. Yani karstik yazacağız. Yani Akdeniz yazacağız. Şu içine zaten mağara yazacağız. Hemen aklıma gelecek. Şekildeki kaynak türü ile ilgili hangisi doğru değildir? Suları bol miktarda kireç. Zaten kalker kireç demek mantıklı. Türkiye'de Akdeniz, hemen Akdeniz iklimidir, mantıklı. Suları soğuktur. Evet, yerin derinliklerinden gelmiyor. O yüzden de soğuktur. Basınçla yeryüzüne fışkırarak çıkmaz. Sızıntı şeklinde çıkar. Genellikle fışkırarak çıkan gençler nedir? Gayzerdir. Nerede olur? Volkanik arazilerde olur. Hangi harf çizerim? H harfi çizerim. Ama Türkiye'de gayzer yok çünkü aktif volkan yok. Ama suları da nasıl olur tabii bunun? Sıcak olur. Bulunduğu bölgede karstik şekiller. E zaten karstik aklıma gelecek idi gençler. Evet. Böylelikle gençler bu soruları da bitirdik. Orijinal güzel sorulardı. Burhan İnanç diyeceğiz. Instagram'dan takip etmeyi unutmuyoruz gençler. Abone olmayı unutmuyoruz ve e, yarın çekmeyi düşünüyorum. Bakalım arkadaşlar nasıl olacak? Ne çekmeyi düşüneceğim biliyor musunuz? O da arkadaşlar Türkiye, yani Türkiye haritasında bölge bölge. İşte Marmara bölgesinde ne bilmeniz gerekiyordu? Karadeniz'de ne bilmeniz gerekiyordu? Onu çekeceğim. Hadi bakalım yorumlarımızda. Ee, bunu söyleyelim arkadaşlar. Türkiye haritasının tanıtımını yapayım mı yapmayayım mı? Evet. Gençler görüşmek üzere. Özünüze möhkem bakın. Das vidanya paka davayudimsi. Haydi bakalım haraşu.